Peki.
Ben teravihe zamanımız ölçüsünde Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırladığı kitaplar ticari amaçlı değildir, hizmet amaçlıdır.
Şimdi o teravih namazını yok yok diyen Yaşar Nuri Öztürk'e bir cevap olsun diye.
Doçent Halil Altıntaş ve Doçent İsmail Karagöz hocamızın Diyanet Yayınları arasında hazırlamış oldukları Oruç İlmi Halinden yirmi yedinci sayfadan hızlı bir şekilde okumak istiyorum.
Bir ilmihal.
Teravih namazı Ramazan ayında kılınır. Birileri kılınmaz diyor ya, biz de teravih namazı Ramazan ayında kılınır diyoruz. Teravih kelimesi rahatlatmak, dinlendirmek anlamlarına gelen terviha sözcüğünün çoğuludur. Din istilahında ise teravih Ramazan ayında yatsı namazı ile vitir namazı arasında kılınan nafile namazdır. Vitir daha sonra kılınır. Her dört rekatinin sonunda bir miktar oturulup dinlenildiği için bu namaza teravih namazı adı verilir. Şafii mezhebinde iki olarak kılınır. Bunu da parantez içinde hemen söyleyeyim.
İkişer ikişer kılınır.
Teravih namazı erkek ve kadınlar için sünnet-i müekkededir.
Ne demek sünnet-i müekkede?
Yani sünnet-i müekkede şu: öğle namazının sünneti, e, yatsı namazının iki rekat sünneti, akşamın iki rekat sünneti, sabahın sünneti gibi. Peygamberimizin çoğu kez kıldığı ama çok az terk ettiği sünnettir.
Terk etti.
Gayri müekket olsaydı çoğu kez terk ettiği sünnet olacaktı. Ama teravih namazının hükmü bütün alimler, mezhep imamları tarafından sünnet-i müekket olarak kabul edilmektedir.
Müekkede.
Hazreti Peygamberimiz kendisi teravih namazı kılmış ve müminlerin de teravih namazını kılmalarını teşvik etmiştir. Şu hadis çok açık ve sahih hadis-i şeriftir. Buhari'de, Müslim'de geçmektedir. Men kâme Ramazan imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zenbihi. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. Kâme kelimesi. Kâme Ramazan, Ramazan'daki e, ikame edilen namaz teravih namazıdır.
Tamam.
Ramazana mahsus namazdır. Diğer namazlar zaten senenin bütün zamanında da var.
Var.
Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimizin teravih namazı kılması ile ilgili şu bilgiyi vermiştir. Bir gece yarısı camiye gidip teravih namazı kıldı. İnsanlar da onunla birlikte kıldılar sahabe-i kiram. Sabah olunca insanlar bunu birbirlerine anlattılar. Bunun üzerine ertesi gece camide daha çok cemaat toplandı. Hazreti Peygamber mescide geldi, teravih namazı kıldı. Halk da ona uyup teravih namazı kıldı. Yani Hazreti Peygamber imam oldu.
Hiç kılmadı demek.
Hazreti Peygamber imam oldu. Cemaat onun arkasında namaz kıldı. Sabah olunca bu durumu halk yine birbirine anlattı.
Üçüncü gecede camiye daha çok insan geldi. Hazreti Peygamber mescide gelip teravih namazı kıldı. Cemaat de onunla birlikte teravih namazı kıldı. Ne demek? İki akşam Peygamberimiz teravih namazını kıldırmış.
Kıldırmış.
Dördüncü teravih namazı kılmak üzere gelen halkı cami almadı.
Maşallah.
Şimdi bizim camilerde olduğu gibi. Fakat Hazreti Peygamber teravih kılmak üzere camiye gitmedi. İnsanlar namaz diye seslendiler. Hazreti Peygamber yine camiye gitmedi. Nihayet sabah namazına gitti. Sabah namazını kıldırdı. Cemaate döndü. Kelime-i şehadet getirdi. Sonra şöyle konuştu. Dün geceki durumunuzdan haberdarım. Sizin cemaatle teravih namazı kılmaya olan arzunuzu gördüm. Sizinle teravih namazı kılmaya engel bir durumum yoktu. Fakat gece namazı, teravih namazı size farz olur da bundan aciz olursunuz diye korktum diye cevap veriyor.
He. Diye, ah canım benim. Çünkü dördüncü kez artık yapılmış, üçüncü kez kılmış oluyordu.
Evet, evet, evet. Yani şimdi beş vakit namazı kılmakta güçlük çeken bir Müslüman teravih namazı da farz olursa altından kalkamaz diye dışarı çıkmadı.
Evet.
Peygamberimiz zamanında bu üç günün dışında teravih cemaatla kılınmadı.
Ümmetini düşündü.
Herkes kendisi kıldı. Bu durum Hazreti Ömer'in devlet başkanlığı zamanına kadar devam etti.
Ve
Hazreti Ömer'in emriyle Übey bin Kâb'ı imam yaptı ve teravih namazı ondan sonra evet.
evet, gereken cevabı aldık galiba. Biz de böyle adı çok konuşulsun diye bir şeyler söyleyenleri zikretmeyi vereceğiz, değil mi? Aslında bunu yapmamız bile belki hata ama aklı, evet.
Tabii tabii tabii. Biz, evet.